Selam güzel kardeşlerim, artık yeni bir daha kanalımız var. <laughs> Yardım sayfası çok sağ olsun. Çok yardımcı oldu bizlere. Güzel bir kanalımız daha var. Şu anlık ekranda görüyorsunuz ismi yardım sayfası ama bu akşamdan itibaren ismini değiştireceğiz. Logo, banner, yani hepsini, tüm hepsini değiştireceğiz ve, ve güzel bir Minecraft parodileri fanı olacağız. Yani bu kanalımızda devam edeceğiz ama yine de Minecraft parodileri fanı olarak yardım sayfasının kanalında videolar çekmeye devam edeceğiz. Ve sizleri yani iki, iki kat daha fazla çıkmak istiyorsanız videolara yardım sayfasında kanalına abone olup videolara like ve yorum atabilirsiniz yani. Aynı günde mesela benim videomda çıkmadıysanız yardım sayfasının videosunda çıkabilirsiniz yani bu anlamda diyorum, diyorum. Ve bu kısa bir duyuru videosudur. Çok fazla uzatmanın bir anlamı yoktur ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.